Hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Binance otomatik yatırım yeni bir yarışma yapıyor ve 10 dolar değerinde Rune token kazanabileceğiz bu etkinlikle. Tabi elini sallayan herkese 10 dolar vermeyecekler. Bu 10 doları kazanabilmemiz için neler yapacağız? Bugün bunları anlatacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler üretiyorum. Bu aralar kripto paralar düşüşte olduğu için bizi yıpratsa da biz içerik üretmeye devam ediyoruz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar otomatik yatırımla ilgili bir konu. Binance otomatik yatırımları teşvik edebilmek için ödüllü etkinlikler yapıyor. Bu da onlardan biri. Toplamda da 50.000 dolar dağıtılacak arkadaşlar. İlk olarak dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar, etkinlik dönemi 12 Temmuz'da 29 Temmuz. İkinci konu otomatik yatırım ne demek? Arkadaşlar otomatik yatırım aslında bizim hep vurguladığımız kademeli alım ve kademeli satın diyorduk. Özellikle boğa piyasasında da olsa, ayı piyasasında olsa bir yatırımcı tek bir fiyattan almak yerine ortalamayla alması gerekiyor. Bu ne demek? Mesela ben her ay 1000 liralık bitcoin alacağım. Her ayın birinde fiyatına bakmadan 1000 TL'lik bitcoin alacağım. Biz buna kademeli alış diyoruz. Veya işte bunun otomatik yatırım versiyonu var. Binance otomatik yatırımla bunu teşvik ediyor. Bunu öğretebilmek için de çeşitli kampanyalar yapıyor. Bu bunlardan biri. Biz şimdi burada otomatik yatırımla rune alacağız. Rune aldıktan sonra da arkadaşlar 50.000 dolarlık ödül havuzu var. Onu paylaşacağız. Peki nasıl yapmamız gerekiyor? Bunu anlatacağım. İlk olarak 50.000 doları ikiye bölmüşler arkadaşlar. Promosyon A ve promosyon B. Promosyon B bütün kullanıcılar için geçerli. Promosyon A ise ilk defa otomatik yatırım yapacak kullanıcılar için geçerli. 40.000 dolarlık bir fon ayrılmışlar. Biliyorsunuz biz daha önce Binance'in bir tane otomatik yatırım etkinliğinden bahsetmiştik. 20 BUSD ödül kazandı. Hemen hemen katılan her arkadaşımız 20 dolar ödül kazandı arkadaşlar. Şimdi biz burada video çekiyoruz. Etkinlikleri anlatıyoruz. Kuralları anlatıyoruz. Fakat bazen mesela 40.000 dolarlık ödül havuzu dolduğu zaman yararlanamayabilirsiniz. Yani bu bir ihtimal. Şu an videoyu izliyorsanız bile ama ödül havuzu dolduysa yararlanamayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu Binance müşteri hizmetleriyle konuşarak ödül havuzu dolup dolmadığını sorabilirsiniz veya otomatik alım yaparsınız, şansınızı denersiniz. Burada katılan bütün arkadaşlar 20 dolar kazandı arkadaşlar. 20 dolar neredeyse günümüzde 400 TL para yapıyor. Bence güzel para. Bugünkü etkinlikte ise 10 dolar etkinlik var. Eğer arkadaşlar bir gün boyunca otomatik yatırım yaparsak 1 dolar değerinde verecek. 10 gün boyunca otomatik yatırım yaparsak da 10 dolar değerinde rune veriyor. Tabii ki 10 günün dolduğunda biz yine duyuru sayfamızdan hatırlatıyoruz. Dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar arkadaşlar. İlk defa yatırım yapacak kullanıcılar yararlanacak ve 10 gün boyunca katılırsanız da 10 dolar değerinde rune token kazanıyorsunuz. Eğer ödül havuzu dolmadıysa tabii ki kimlik onayı da yapmanız gerekiyor. Şimdi ilk kural arkadaşlar, promosyona katıl dememiz gerekiyor. Ben bu sayfanın linkini video açıklamasına bırakıyorum. Join promotion dedim, yani promosyona, etkinliğe katıl dedim. Yoksa arkadaşlar katılamıyoruz. Sonra buradaki linke tıklıyoruz. Dili de arkadaşlar Türkçe'ye çevirelim. Burası otomatik yatırım. Yani Binance para biriktirme kısmının sayfası. Aşağı ineceğim. Otomatik yatırım bir plan oluşturun diyor. Coin ekleyeceğiz. Arkadaşlar en az 2 tane coin ekleyebiliyoruz. Binance otomatik yatırımın kuralı bu. Bitcoin ve Rune'yi ekledim, onayladım. Bir USD cinsinden alım yapacağım ben. Günlük minimum 1 dolarlık alabiliyoruz. Toplamda da 10 dolarlık almış olacağız. Ben burada yüzdeyi %50 %50 girdim. Döngüm günlük, saat 10'da da alım yapacak. Ne kadarlık? 0,5 dolarlık Bitcoin alacak, 0,5 dolarlık Rune alacak. Fiyat etkisine bakmaksızın. 10 gün boyunca arka arkaya bunu yaptığımız zaman ödül havuzda dolmadıysa dostlarım 10 dolarımızı kazanıyoruz. Kuralları kabul ediyorum. Onaylaya basıyorum. 10 gün dolduktan sonra biz duyuru kanalımızda hatırlatma yapacağız. Arkadaşlar artık otomatik yatırım planı iptal edebiliriz diye. O zaman yapmamız gereken şey şu. Bakın şu an devam ediyor gözüküyor. Plan özetine tıkladım. Bakın şurada BTC Rune yatırım planım gözüküyor. En sağa geldim. Planı kaldıra tıklayacağım. Sonunda anladım deyip planı kaldıracağım. Tabii bu dediğim gibi 10-11 gün sonra. Peki hocam bu BTC'ler 5 dolarlık BTC'm 5 dolarlık Rune'am nerede aldım? Bu zaten otomatik spot hesabımıza gidiyor arkadaşlar. Anladım deyip etkinlik bittikten sonra kaldırabilirsiniz. Şu an değil, burası çok kritik. 10 gün boyunca bu yatırımın durması gerekiyor. Dostlarım izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan bir kişi 250 TL değerinde ödül kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Bu tarz kazançlı gördüğümüz fırsatları sizle paylaşmaya çalışıyoruz. Binance NFT'de de artık NFT oluşturup oradan para kazanabiliyorsunuz. Bununla ilgili bir içerik hazırladık. Muhakkak izleyin çünkü yeni açılan bir özellik, birçok kullanıcının haberi yok. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu benim Instagram hesabım. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan her şeyi yorum olarak sorabilirsiniz. Kanalımızı desteklemek adına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.